Aziz Mahmud Hüdayi rahmetullahi teala aleyh. Osmanlı Devleti zamanında Anadolu'da yetişen evliyanın büyüklerindendir. İsmi Mahmud, babasının ismi Fadlullah'tır. bin beş yüz kırk bir Hicri dokuz yüz kırk sekiz senesinde Ankara Şerefli Koçhisar'da doğdu. bin altı yüz yirmi sekiz Hicri bin otuz sekiz senesinde İstanbul'da vefat etti. Kabri Üsküdar'dadır. Çok zeki olup bir defa okuduğunu zihninde tutan, tekrar kitaba bakma ihtiyacı hissetmeyen Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ilk tahsiline Sivrihisar'da başladı. İlmini ilerletmek için İstanbul'a geldi. Genç yaşta tefsir, hadis, fıkıh ve zamanının fen ilimlerinde büyük alim oldu. Hocası Nazırzade Ramazan Efendi onu yanına yardımcı aldı. Aziz Mahmud Hüdayi bir taraftan hocasına yardım ederken bir yandan da Halvetiye yolu ileri gelenlerinden Musluhiddin Efendi'nin sohbetlerine devam ederek tasavvuf yolunda ince bilgilerin sahibi oldu. Bu arada hocası Ramazan Efendi Edirne Sultan Selim Medresesi'ne tayin edilince Aziz Mahmud Hüdayi de hocasıyla birlikte Edirne'ye, oradan da Mısır ve Şam'a gittiler. Aziz Mahmud Hüdayi Mısır'daki Halveti yolu büyüklerinden Kerimüddin Hazretlerinden ders alarak tasavvuf yolunda ilerledi. otuz üç yaşındayken hocası ile birlikte Bursa'ya geldi. üç sene Ferhadiye Medresesi'nde müderrislik yaptıktan sonra hocasının vefatı üzerine Bursa kadısı oldu. Bu vazifedeyken bir gece gördüğü korkunç rüyanın verdiği dehşet ve üzüntü içinde olduğu günlerde bir hanım dava getirdi. Bu davadan sonra tamamen tasavvufa yöneldi ve Muhammed Üftade Hazretlerine gidip talebe olmak istedi. Üftade Hazretleri onun makam, şöhret, mal ve mülk sahibi olduğunu ileri sürerek yokluk kapısında sabredemeyeceğini söyledi. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri her şeyden vazgeçtiğini, ne emrederse yapacağını ağlayarak arz etti. Üftade Hazretleri kadılığı bırakmasını ve sırmalı kaftanıyla Bursa sokaklarında ciğer satmasını istedi. Aziz Mahmud Hüdayi kadılığı bırakıp halkın kınamalarına aldırış etmeyerek Bursa sokaklarında ciğer sattı. Böylece Üftade Hazretleri onu talebeliğe kabul etti. Üftade Hazretlerinin hizmet ve sohbetinde bulunan Aziz Mahmud Hüdayi, üç sene gibi kısa zamanda birçok talebenin senelerce ulaşamadığı yüksek tasavvufi derecelere ulaştı. Hocası ona icazet verdi ve çocukluğunu geçirdiği Sivrihisar'a İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlatmakla vazifeli olarak gönderdi.
Ailesiyle birlikte Sivrihisar'a giden Aziz Mahmud Hüdayi orada altı ay kaldıktan sonra tekrar Bursa'ya döndü ve hocasının hizmetine devam etti. O sene hocası Üftâde Hazretleri vefat etti. Hocasının vefatından sonra manevi bir işaretle Trakya'ya gitti. Bir müddet sonra Şeyhülislam Hoca Saadettin Efendi vasıtasıyla İstanbul'a geldi. Küçük Ayasofya Camii dergahında hocalığa başladı. Bu arada Fatih Camii'nde talebelere tefsir, hadis ve fıkıh dersi verdi. Burada ilim ve devlet adamlarına kadar uzanan geniş bir muhiti oldu. Bu arada Üsküdar'da şimdiki türbesinin bulunduğu yeri satın alarak dergahını inşa ettirdi ve oraya yerleşti. İnsanlara Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını anlatıp talebe yetiştirmekle meşgul oldu. İlim talipleri hasta kalplerine şifa olan sohbetleriyle yüksek derecelere kavuştular. Dergah en fakirinden en üstün kademedeki devlet adamlarına kadar her tabakadan insanlarla dolup taştı. Devrin padişahları ona çok hürmet ve iltifat gösterdiler. Sultan üçüncü Murat Han, birinci Ahmet Han, ikinci Osman Han ve dördüncü Murat Han onun nasihatlerinden istifade ettiler. dördüncü Murat Han'a saltanat kılıcını o kuşattı. O sırada İranlılarla yapılan Tebriz seferine Ferhat Paşa ile katıldı. Üsküdar iskelesindeki Mihrimah Sultan Camii'nde ve Sultan Ahmet Camii'nde belli günlerde vaaz vererek insanlara İslam dininin emir ve yasaklarını anlattı. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bir gün Sultan Ahmet Han ile sohbetteyken padişah, "Efendim, acaba zat-ı âlinizin bizlere bir vaadiniz ve müjdeniz yok mudur?" diye sorunca Mahmud Hüdayi Hazretleri ellerini kaldırarak, "Ya Rabbi, kıyamete kadar bizim yolumuza katılan, bizi sevenler ve ömründe bir kere türbemize gelip ruhumuza Fatiha okuyanlar bizimdir. Bize talebe olanlar denizde boğulmasınlar. Ömrünün sonlarında fakirlik görmesinler. İmanlarını kurtararak gitsinler ve öleceklerini bilip haber versinler diye dua etti. Sultanahmet Camii'nin temeline ilk kazmayı Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri vurdu. Sultanahmet Camii'nin açılışını yaptı ve ilk cuma hutbesini okudu. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri devrinde şiirleriyle de tanınmış, bu yönde de hizmet etmiş ve insanların yetişmesi için çalışmıştır. Devrinde tekke edebiyatının önde gelen temsilcisidir. Divanında tevhid, naat ve münacatların yanında ilahileri de mühim yer tutar. Aruz vezniyle şiirler yazan Hüdayi Hazretlerinin dili açık ve sanat kabiliyeti pek fazladır. Altısı kız olmak üzere on bir çocuğu oldu. Neslinin kızlarından devam ettiği rivayet edilir.
İlim, fazilet ve güzel ahlak sahibi olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin pek çok kerametleri görüldü. Vefatından önce talebeleriyle ve tanıdıklarıyla helallaştı, vasiyetini yaptı. bin altı yüz yirmi sekiz senesinde son nefesinde kelime-i şehadet getirerek ruhunu teslim etti. Üsküdar'daki dergahının ve caminin bitişiğindeki türbesine defnedildi. Aşıkları onu ziyaret etmekte, feyz ve bereketlerinden faydalanmaktadırlar. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin.